Nana, kusura bakma ama sen delirdin mi?
Çocuklara her şeyi nasıl anlatırsın?
Sen demedin mi? Sırrını bir kişi daha bilirse asla insan olamayacaksın.
Evet ama...
Zamanında yetişemeseydik onlara aslında bir bez bebek olduğunu söyleyecekti neredeyse.
Biliyorum, biliyorum ama bana bir şey oldu çocuklar. Kendimi tutamıyorum ya.
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Ya çocuklardan biri kimsin sen dedi. Birden konuşmaya başladım. Böyle kim ne sorarsa falan cevap veriyorum. Ya da aklımdan geçenleri hemen söyleyiveriyorum. Çok kötü, çok mutsuzum.
Bir de yalan söylemek kötü derler.
Emre şimdi bu aynı şey mi yani?
Of, engel olamıyorum kendime. Çok mutsuzum diyorum. Saçlarınızın arkasını niye uzatıyorsunuz? Bal gibi de kelsiniz işte. <laughs> Böyle kalsın. Çok komik gözüküyor.
Ya Nana!
Ben kel değilim canım, ben kel değilim. Üst taraftan biraz döküldü bak. Şakaklarımda ve ensemde saç var. Bu gençler ne kadar densiz oluyorlar.
Ben ne yapıyorum çocuklar? Ne yapıyorum? Müdüre söylediklerimi duydunuz mu?
Maalesef duyduk.
Eğer bu bir hastalıksa hemen iyileşmen gerekiyor Nana.
Hı hı.
Yoksa başımız fena halde derde girecek.
Ya tamam ama elimde değil diyorum. Bilmiyorum, böyle aniden oluyor.
Evet Nana. Biraz önce anlattıkların ilgimi çekti. Devam etsene.
Hı hı.
Hani şu oyuncaklar ülkesiyle ilgili olan masal var ya.
Aa, minik kurbağa, minik kurbağa, minik kurbağa. Aa, hayır küçük kurbağa.
Nana!
Nana!
Ya Nana! Bir an önce eve git Nana.
Hemen gidiyorum.
Burada olmaz.
Tamam. Ben dışarıda yapayım. Görüşürüz.
Sence nesi var?
Bilmiyorum ama hep böyle gerçekleri söylerse yandık demektir.
Tabii ki gerçekleri söyleyecek. Yalan söylemek çok kötü bir şey çocuklar. Yalan söylememesi gerek. Yoksa Nana'nın burnu uzar. <laughs>
Ay! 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 Ay ödümü patlattın kızım. Şöyle yapıp da aklım başımdan almasana.
Makbuş. Makbuş çok sıkıntılıyım Makbuş. Aklımdan geçen her şeyi, her şeyi söylüyorum. Kendime asla engel olamıyorum. Hayır böyle giderse bez bebek olduğum ortaya çıkacak.
Eyvah! Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Kendime engel olamıyorum. Bana yardım et ne olur Makbuş.
Aman kızım, vallahi beynim durdu. Ne yapabiliriz ki?
Kulina'dan da ses seda yok. Oyuncaklar ülkesindeki işi çok yoğun olmalı.
Bak ne diyeceğim kızım. Bu durumun geçene kadar insan içine çıkma. Yukarıda odada saklan. Ne dersin?
Haklısın galiba. Başka çare yok.
<sighs> Aa, dur bakayım dur. Aklıma bir şey geldi.
Ne? Ne? Ne geldi? Ne?
Bekle.
<laughs> E hadi, çıkmıyor muyuz hayatım?
Daha erken değil mi? Şu yazıyı bitireyim bari.
E bugün de biraz erken çıkalım hayatım.
Bir şey mi oldu?
Yo, Nana'yı merak ettim de iyileşti mi acaba?
Şaşırtıyorsun beni.
Ay Nana'yı düşündüğümden değil tabii ki. Ama çocuklara geçer de çocuklar hasta olursa işte o zaman hayat durur biliyorsun.
Aman Allah korusun.
Ay hadi o zaman. Yazını da yarın bitirirsin.
Peki çıkalım bakalım.
Hah, işte böyle. Duymazsan cevap vermek zorunda değilsin değil mi?
Efendim?
Beni duymuyorsun değil mi?
Efendim?
Bu kaç? Yok, yanlış oldu. Bu görüp görmediğini anlamak içindi.
Anlamıyorum seni Makbuş.
Güzel güzel. Fazla bağırma yalnız.
Ne?
Fazla bağırma dedim. Aa. Ay.
Umarım karşılıklı sahnemiz olur değil mi?
Evet Gamze.
Bu oyunda rol alacağınızı mı düşünüyorsunuz?
Bela geliyorum demez gelir.
Emre sen bu oyunda ancak mızrak tutarsın. Sana gelince Gamze. Benim giyimime yardım etmen için müdürle konuşurum.
Özge sen tam bir sinirsin biliyor musun?
Ha, ufaklık üzülme. Sen cüce rolünü kaptın bence.
Emreciğim biraz gelir misin yavrum?
Efendim öğretmenim.
Bak çocuğum. Bu konuştuklarım aramızda kalacak. Aramızda kalacak.
Tamam öğretmenim.
Kaç gündür aklım başımda değil. Kulina Hanım'dan hiç haber alamadım.
Ben de göremedim gerçekten.
Ah, acaba istemeden onu incitecek bir şey mi yaptım? İnan geceleri gözüme uyku girmiyor çocuğum. Çocuğum bak, ona bir mektup yazdım. Eğer görürsen bunu ona verir misin?
Bilmem ki. Ben bu işe hiç karışmasam.
Emre, yavrum, senden başka kim bana yardım edebilir ki? <laughs> Tabii ki sen. Hadi ama lütfen beni kırma.
Şey...
Emreciğim bak yavrum, sevenlere yardım etmek sevaptır. Hadi çocuğum al şu mektubu. Bak bir gün senin de yardıma ihtiyacın olursa ben de sana yardım edeceğim. Söz, yardım edeceğim sana.
Peki öğretmenim, şey öğretmenim. Çok yakında benim de bir konuda yardıma ihtiyacım olacak zaten.
Nana. Nana beni duyuyor musun? Lütfen duy beni Nana. Beni duymuyor. Çene bastı ama neden? Ah, gücüm tükendi.
Makbuş, bu fikir çok güzel gerçekten.
Nana, hiçbir şey duymuyor musun gerçekten?
Efendim? Ha?
<laughs>
Bu çok eğlenceli.
Ya. <laughs>
Nereye gidiyor?
Kapı kapı.
Ha?
Kapı. Böyle kapı.
<laughs> Ciciş.
Hoş geldin babacığım.
Ne haber çocuğum?
İyiyim.
Nasıl oldun bakalım Nana? Aa, cevap vermeye bile tenezzül etmiyor, görüyor musun Hakan? Ay biz hanımefendiye doktor gönderelim. O bizimle konuşmasın bile. Neyiniz varmış hanımefendi? Doktor ne dedi?
Özge daha gelmedi.
Aa, dalga mı geçiyor bu benimle be? Ay ben ne diyorum, o ne diyor?
Kendini iyi hissetmiyor musun Nana?
Yemekte kuru fasulye pilav var.
<laughs> Mahsus yapıyor. Bizimle dalga geçiyor, görüyor musun?
Yok yok, dalga geçmiyor. İlaçların etkisinden herhalde kulakları biraz ağır işitiyor da. <laughs>
Ha, öyle mi?
Ha öyle mi?
Ay, bunları çıkarırsak daha rahat duyar ama öyle değil mi? Ay.
O pamukların kulağında işine.
Ha kapı! Ay kapı! Ay kim geldi acaba?
<laughs> Kapı. Ay kapı çaldı.
Kim geldi ya? Ben de çok merak ediyorum. <laughs>
Ben geldim, merhaba.
Merhaba, hoş geldin Özge.
Ha kızım. Gel otur.
Ee Nana, daha iyi gördüm seni. Okulda deli gibiydin.
Deli gibi mi? Bu hasta halinle bir de okula mı gittin?
Hı hı.
Şey, bize kitap lazım olmuştu da.
Ne kadar ilginç hikayeler varmış sende Nana.
Ya öyle mi? E bize de anlat, biz de dinleyelim. Hadi anlatsana.
Hayır Nana, hayır.
Sakın.
Oyuncaklar ülkesini anlat. Nasıldı?
Ah, oyuncaklar ülkesinde her şey o kadar renkli ve o kadar güzeldir ki. Ve bütün oyuncaklar orada mutluluk içinde ve barış içinde yaşarlar. Bizim bir periler konseyimiz var. Orayı yöneten tek kişi de Kulina. Yüce periler perisi Kulina.
Ah!
Oyuncaklar ülkesi mi? Periler mi yönetiyor?
Hmm.
Görüyor musunuz, ateşi çıktı. Bütün gün bu masalı anlattı durdu. Küçükken annesi anlatmış da.
Hadi Nana gel yatıralım seni.
<laughs>
Haydi Nana, biraz yat dinlen istersen.
Yatsam ne olacak ki? Sürekli seni düşünmekten gözüme uyku mu giriyor sanıyorsun? <gasps> Kalbimden seni söküp atamıyorum.
Ne?
Şaka gibi.
Tabii ya, ateşten ağzından çıkanı kulağı duymuyor ki.
Ben çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Aa, bence hemen bir tımarhaneye kapatalım bunu.
Bence seni kapatmalı oraya. Belki bu hastalıklı ruhun iyileşir böylece.
Aa!
Bana baksana sen.
Sana bakmak mı? Sana bakınca ne görüyorum biliyor musun? Sen, sen bir boya küpüsün.
Herkes kendine gelsin. Ne oluyor böyle ya?
Aa, şimdi elimde kalacak. Çabuk götürün şunu.
Yalan mı yani? O topukların üzerinde durmak için bir de denge aletine ihtiyacın var.
Ah!
Ayrıca çok rüküşsün.
Ah! Ay!
Bana savunduğun kızı görüyorsun değil mi Hakan?
Makbuş, rica ederim. Nana'yı yukarı çıkar da şu rezalet bitsin artık.
Ha, tamam.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben neler söylüyorum böyle?
Sen, sen kim oluyorsun da bana bunları söylüyorsun? Kimsin sen, kim?
Ben Nana. Ben aslında bir bezbe...
Rahat bırakın artık onu, görmüyor musunuz?
Hadi Nana hadi.
Aklı başında değil işte. Ateşler içinde yanıyor yavrucak. Hadi bakalım.
Simge, tamam artık. Biraz kendine gelsin. Ben onunla konuşurum sonra.
Asıl amacı belli oldu işte. Kendi ağzıyla söyledi. Bak demek ki seni kafeslemeye gelmiş buraya.
Ya hayır canım, ne alakası var? Kızcağız sayıklıyor sadece.
Simge bu durumun farkında bence.
Evet, nasıl da üzerine geldi.
Ne yapacağız?
Ah kızım ah, iyi misin?
Ne yapacağız Makbuş?
Babamı düşünmekten uyuyamıyor musun?
Sus bakayım kokarca, ne kadar ayıp.
Peki bizim hakkımızda ne düşünüyorsun?
Sizi çok... Dünyalar kadar çok seviyorum. Makbuş'cum seni de çok seviyorum.
Peki ne zaman düzeleceksin?
Bilmiyorum.
Emre, Yağmur, neredesiniz?
Eyvah babam.
Uyuma taklidi yap kızım. Hadi bizi çıkalım çocuklar. Ha? Ha? Çok ateşi var evladım. Burada uyudu kaldı. Hadi çocuklar siz de benim odama. Rahat bırakalım da uyusun.
Ateş gibi yanıyor. Deli kız, sen neler söyledin öyle? Nana?
Hastalık, ateş falan bahane. Gerçek yüzü çıktı işte ortaya. Her şey ağzından dökülüverdi işte.
Anne ya, ödevlerimi yapmadım da saat kaç oldu?
Ay tamam kızım. Hakan'cığım, yani seninle ilgili söylediklerini düşünüyorum da ama kızamıyorum bile. O kadar acınacak bir durumda ki. Ne yaptınız? Yukarıda sana ne dedi?
Hiçbir şey. Ateşler içinde yatıyor. Kendinde değil.
Neyse tamam canım. Peki biz gidiyoruz o halde.
Kendi ağzınla itiraf edeceksin kim olduğunu. Ve asla insan olamayacaksın Nana. Seni.
Beni öptü. Ah, beni öptü. İçimde bir şeyler oluyor.
Nana! Nana, Nana!
Nana ne oldu?
Aa! Ay boğuluyor kızım.
Nana, Nana iyi misin?
Nana iyi misin?
Nana, Nana!
Bu da ne?
Bugün doktorun verdiği ilaç bu. Ben, ben kendimi çok iyi hissediyorum. Aa, şimdi anladım. Emre çabuk bana bir soru sor.
Şey, sen kimsin?
Makbuş'un akrabası Nana.
<laughs>
İş aramak için İstanbul'a geldim de.
Peki beni seviyor musun?
Hem de hiç.
Peki kaç yaşında gösteriyorum?
En fazla otuz.
<laughs> Oh be, bazen yalan duymak pek güzel oluyormuş. <laughs>
Şimdi her şeyi anlıyorum. Şoker tabii ya. Bu Şoker'in işi.
Şoker mi?
Şoker mi?
Evet. Eve gelen doktor Şoker'di.
Aa, demek o doktor diye gelen şaklaban oydu ha. Nasıl da anlamadık. Ah.
Yüce Kulina, Yüce Kulina.
Aa, birkaç gündür bu sözü duyamıyordum.
Yüce Kulina, lütfen pes etmeyin. Şoker her yerde oyuncakların beynini yıkamayı başardı. Siz de seçimler için bir şeyler yapmalısınız.
Evet Kulina, titre ve kendine gel. Yoksa başperiliği Şoker'e mi kaptırmak istiyorsun?
Bu oyuncaklar ülkesinin sonu olur. Lütfen Kulina, bir şeyler yapın.
Ama gücüm yerinde değil. Şoker'in gerçek yüzünü bir tek Nana biliyor. Ah, keşke ona ulaşabilsem. Belki Nana bana yardım edebilir.
Yüce Kulina, isterseniz görüntünüzü bu şişeye kaydedin. Ben de onu götürüp sihirli nehre atayım. Nana'nın eline geçecektir.
İşe yarar mı dersin?
Bence denemeliyiz.
Haklısın. Boş boş oturmaktan iyidir.
Hazır mısınız?
Ay, ah bir dakika. Saçım güzel mi? Rujum?
Ay bu kadın öldürecek beni.
Tamam tamam hazırım. Sevgili nanacığım, yardımına çok ama çok ihtiyacım var.
Bismillahirrahmanirrahim. Aman yarabbim. Musluktan akan su bir şişeye dönüştü. Gene kimin oyunu bu?
Şişeyi aç şişeyi.
Ay kim bu konuşan?
Ay çıldırtma insanı bak bu şişeyi aç.
Ay. Ah, Kulina değil mi bu? Dur bakayım, gene ne muzurluk yapmışlar.
Sevgili nanacığım, yardımına çok ihtiyacım var. Şoker buradaki bütün oyuncakları yalanlarıyla bana karşı kışkırtmış durumda. Lütfen benim için bir şeyler yap. Elini çabuk tut.
Bak sen şu şokere. Nana bitti, şimdi Kulina'ya mı taktı kancayı? Sen hiç meraklanma Kulina. Şimdi Nana'ya haber vereceğim. Merak etme, seni kurtaracağız. Nana, kızım, ay neredesin?
Nana iyileşti mi acaba? Yoksa yine oyuncaklar ülkesi diye saçmalayacak mı?
Onun suyu iyice ısındı zaten. Hiç merak etme kızım.
Anne ya, niye dün eve doktor gönderdin? Çok Y T L tutmuştur şimdi.
Of! Her şeye karışma bakayım sen. Günaydın canım.
Günaydın.
E, Nana nasıl? Onu da çağırın da yarım kalan konuşmamızı tamamlayalım.
Hangi konuşmamızı?
Rica ederim Simge.
E, şu benim ve Hakan hakkında söylediğin ilginç şeyler.
İnanır mısınız? Hiçbirini hatırlamıyorum.
Hı?
Çocuklar sabah anlattı. O kadar utandım ki anlatamam. Yüksek ateşten olacak.
Hakan hakkında ne hissediyorsun?
Ben mi? Ne hissedebilirim ki? İyi biri.
Peki oyuncaklar ülkesi?
Oyuncaklar ülkesi mi? O da ne?
Haklısın. Evet, dün senin çok ateşin varmış anlaşılan.
Ee, Simge Hanım, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Hı?
Aslında o ilaç hastalığıma çok iyi gelmişti. Ama etkisi geçiyor herhalde. Doktoru bugün yeniden gönderebilir misiniz?
<laughs> Ne demek, seve seve. Yeter ki sen çabucak iyileş nanacığım.
Teşekkür ederim.
Ay rica ederim. Hepimiz senin bir an önce iyileşmeni istiyoruz nanacığım.
Göreceksiniz, Pamuk Prenses rolü benim.
Gıcık.
O kadar emin olma bence.
Çok konuşma. Sen öyle san.
Evet çocuklar. Şimdi rol dağılımını açıklıyorum. Prens rolü ah, Emre'nin. Hulusi, sen en küçük cüce Keloğlan'sın.
Tebrikler Hulusi.
Ah, Yağmur, sen de, sen de Pamuk Prenses'in yakın arkadaşı Rapunzel'i oynayacaksın.
Aa, oley!
<laughs> Evet. Kırmızı başlıklı Pamuk Prenses rolü Gamze'nin.
Oley! Gamze.
Peki ben ne oynayacağım?
Ha, sen mi? Özgeciğim, sen de prensin son anda öpmekten vazgeçtiği kurbağayı oynayacaksın.
Ne? Ama onun hiç repliği yok, şaka gibi.
Çocuklar, bakın tiyatroda büyük rol, küçük rol yoktur. Büyük oyuncu, küçük oyuncu vardır.
Öğretmenim, bal gibi de büyük rol vardır.
Evet. Tam gerçek yüzü ortaya çıkmaya başlamıştı ki ama sonra yine düzeldi. Uf, daha etkili bir şey yapamaz mısınız? Şu doktorla bir daha bir konuşsanız.
Heh. Hay aksi. Heh. Çok güçlü bir iksirdi. İlaç da oysa.
Ay demek ki değilmiş ki etkisi çabucak geçiverdi canım.
Siz hiç üzülmeyin. En yüksek dozu kullanmasını söyleyeceğim. Heh. Göreceksiniz nasıl da her şeyi bülbül gibi şakıyacak.
E hadi hadi oyalanmayın o zaman. Hadi.
Heh.
E hadi.
Üf, ne talihsiz kızım ya. Bu attığım kaçıncı nişan ayol?
Aa, ay siz nişanlanmış mıydınız? E, bundan en başta Volkan'ın haberi yok sanırım Merveciğim.
Ay işte değil. İşine gelmiyor da ondan. Erkek milleti değil mi? Hepsi aynı. E maşallah sen de çok neşelisin.
<laughs> Nana denen o salak kızdan kurtuluyorum Merve.
Ay hadi bakalım.
<laughs> Bütün bunları Nana mı söyledi inanamıyorum. Yani seni sürekli düşünmekten gözüme uyku mu giriyor sanıyorsun? Kalbimden seni söküp atamıyorum mu dedi.
Eksiği var, fazlası yok.
Vallahi ben bizim Merve'yi deli sanıyordum ama bu ondan da beter çıktı. E sen ne dedin?
Ne denir? Hiçbir şey.
Peki Simge?
Delirdi tabii. Zavallı Nana'nın üzerine çok gitti. Yani bazen Simge'ye hak vermiyor değilim. Bu kız nasıl desem? Yani biraz tuhaf.
Ee?
Aslında çok şeker bir şey. Yani bugüne kadar tanıdığım hiç kimseye benzemiyor.
Hmm.
Çok masum ve aynı zamanda...
Ya, ee başka? Dökül bakalım.
Aman be Volkan, yok bir şey. Zevzek sende.
Sizin ilaçlarınız gerçekten bana çok çok iyi geliyor doktor bey.
Tabii kızım. Ben bu işe yıllarımı verdim.
Ya öyle mi? Şey, yalnız ben iğneden çok korkarım. Onu ne olur çekerseniz.
Hiç korkma. Ben tam kırk senedir doktorum. Bu süre içinde tam bir milyon üç yüz kırk beş bin altı yüz yetmiş yedi kere iğne yaptım ve inanın hiç kimsenin görseniz canı yanmadı.
Gerçekten mi? Aa, bu harika. Çok sevindim gerçekten. Bak şekerim, ben de hiç acıtmıyorum. Acımayacak. Geçti, geçti. Evet Şoker. Durmadan gerçekleri söyleyince bakalım seni oyuncaklar ülkesinde nasıl karşılayacaklar.
Ah, o kadın yine yaptı yapacağını. O kadın Kulina'dan bile tehlikeli. Cadıların kraliçesi. Cadıların cadısı Makbuş.
E, nasılsın Şoker?
Çok kötü. Anladın mı? Çok kötü.
Şoker gerçekten başa gelince yeni bir lunapark yaptıracak mısın?
Yeni bir lunapark yaptıracak mısın? Saçmalama. Ne lunapark?
Ha?
Eskisi neyinize yetmiyor?
Ha?
İşim gücüm yok da sizinle mi uğraşacağım?
Ne dedim ben?
Şoker, bize vaat ettiğin konfetileri seçimden sonra mı vereceksin?
Ha, ne aç gözlüsünüz be? Ne konfetisi? Ben sizi kandırmak için o vaatleri sıraladım şapşallar.
Aa. Şoker, şşt, neler söylüyorsun dostum?
Sen benim dostum falan değilsin.
Aa,
Yalaka sen de. Çekil şuradan.
Ama arkadaşız demiştin.
Peki Kulina hakkında söyledikleri?
Hepsi yalandı. Ben, o sadece sizin mutluluğunuz için çalışıyor.
Hepsi yalanmış.
Dünyaya da Nana'yı benden korumak için çok sık gelmeye başladı.
Ama,
Aa, kahretsin, kahretsin.
Şoker ne diyorsun?
Neler söylüyorum ben? Soru sormayın, soru sormayın.
Peki o zaman neden bizim liderimiz olmak istedin?
Çünkü burayı ve dünyayı tüm kainatı ele geçirmek istiyorum. Anladın mı şapşal şey?
Kulina! Kulina bizi affedebilecek misin?
Bu kötü kalpli Şoker'e nasıl da inandık?
Bizi kandırdı.
Evet, evet.
Yalanlarıyla dolanlarıyla beynimize girdi.
Bizi affet, affet.
Yalan söyledi Kulina.
Saçmalamayın aptal yaratıklar.
Ne?
Artık Kulina'nın sihir gücü bile yok ki.
Ha?
Sen öyle san Şoker Efendi.
İyi geceler evladım. Biz işimizi bitirdik, yatıyoruz.
İyi geceler Makbuş. Nana, rica etsem sen biraz kalır mısın? Seninle biraz konuşmak istiyorum.
Olur.
Fazla geç kalma kızım. Bak saat gece yarısı on ikiye geliyor. Sonra karışmam.
Tamam Makbuş.
Ne olacak ki gece yarısı olunca?
Yok yok, bir şey oldu yok. Sonra sabahları kalkamıyor da iyi geceler.
Hani geçen gece benim için bir şeyler söylemiştin ya. Hani şu ateşin olduğu gece.
Kusura bakma, çok üzgünüm. Yani aklım başımda değildi.
Yani o söylediklerin... Ben düşündüm de... Bu kedi de nereden çıktı?
Evet, sen düşündün ve?
Şey... Ben... Bu kedi böyle bağırdıkça aklımı toparlayamıyorum ki. Psst. Psst, psst. Nereden çıktı bu kedi ya?
Nana ben... Aslında sana bir şey söyleyeceğim. Nana? Hay Allah, gitmiş. Aa.